Erhan abi, fabrikada hep senin arkandan konuşuyorlar ya.
Hayırdır, ne diyorlar?
Allah hep böyle sürekli işten kaytarır. Hep böyle işkurdan yeni gelen elemanları hep çalıştırıyormuşsun falan, hep öyle diyorlar. Sürekli mesela sen ortamdan çıkınca direkt başlıyorlar konuşmaya. Erhan şöyledir, böyledir, sürekli işten kaytarır, hep işe geç gelir, yeni elemanları çalıştırır falan.
O Baki çıkarıyor değil mi bu lafları? O kaypak değil mi?
Evet, öyle.
Ya ben onları biliyorum. Onlar ikisi koalisyon kurmuş, beni harcayacak. Ben dört senelik elemanım. Onlar yokken ben vardım. O fabrikanın demir taşıyıp. Fabrika neredeyse kurulduğunda işe başladım. Fabrika zaten beş altı senelik fabrika. Ya onlar kim ya? Dünkü çocuk ya. Ben çalışıyorum. Çalıştığımı görmüyor. Hep ben mi çalışacağım? Yeni gelenler biraz da çalışsın. Emek veriyorum ben. Tecrübemi aktarıyorum. İşi öğrensinler diye ben çalışmıyorum. Onları çalıştırıyorum. Kardeşim bu ne ya? Herkes hakkımda kötü düşünüyor. Ben iyi bir insanım. Onları öğrensin diye yol gösteriyorum ben. Çalış çalış çalışıp ne yapacak? Üç kuruş para veriyorlar zaten. Parayı doğru düzgün yatırmıyorlar. Avans yatmıyor. Maaş geç yatıyor. Sigortayı bir gün gelmesek hemen kesiyorlar. Vallahi sıkıldım ha. Ona sıkıntı olacağım ama yarın oradayım. Öyle konuşuyorum. Bana yanıma gelince de abi çekiyor bana.